Merhaba, ben Optisyen Emre Şener. Bugün sizlerle oldukça önemli bir konuya değineceğiz. Prizmatik camlarla alakalı video çekeceğiz bugün. Prizmatik camları hangi hastalar kullanmalı? Biraz ondan değineceğim size. Gözümüzdeki en net ve en keskin görüntü sarı nokta üzerinde oluşur. Farz edin ki bir gözümüzde görüntü sarı nokta üzerinde oluşuyor. Diğer gözümüzde de sarı noktanın dışında oluşuyor. İşte bu noktada prizmatik camlar devreye giriyor. Çünkü prizmatik cam kullanılmadığı zaman bu sefer çift görme meydana geliyor. Diğer gözde sarı noktanın dışında meydana geldiği için görüntü, sağlam gözle beraber beyin ikisini aynı keskinlikte oluşturamıyor. Oluşturamadığı için de prizmatik camlara gerek var. Ve şaşılık veya gizli şaşılık olarak adlandırdığımız durumlarda prizmatik camlar kullanılabiliyor. Ama şöyle bir durum var. Doğuştan şaşılığı beyin tamamıyla kendisi nötralize edebiliyor. Ama 4 ve 5 yaşından sonra oluşabilen şaşılık veya gizli şaşılıkta prizmatik camlar kullanılıyor. Tabii ki prizmatik camın kullanıp kullanılmamasını hekimlerimiz karar veriyor. Şimdi gelelim prizmatik camın kesilmemiş hali nasıl oluyor hep birlikte görelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tarafı oldukça ince, diğer tarafı tamamıyla kalın. Normal gördüğünüz camlar gibi değil. Bir tarafı daha ince, bir tarafı oldukça kalın. Kalın tarafa biz taban diyoruz. Şöyle göstereyim size. En kalın taraf taban dediğimiz taraftır. Çoğunlukla tabanı içeride ve tabanı dışarıda olarak reçetemizde yazar. Şimdi reçetede mesela diyelim ki bu sağ camımız. Bu arada camımız 7 prizma. Prizma arttıkça buradaki kalınlık da artıyor. Diyelim ki hekimimiz taban sağ göz taban dışarıda olarak yazdı. En kalın tarafı taban dediğimiz için tabanı dışarıda dediğimiz kısım eksen burası olacak. Taban tam anlamıyla şu şekilde montajı yapılması gerekir. Tabanı içeride deseydi bu sefer bu tabanı burun tarafına çevirecektik. Yani şu şekilde olacaktı. Şöyle. Bu da tabanı içeride.
Bu tabanı dışarıda. Şöyle bakın. Şimdi de tabanı içeride oldu. Bu şekilde. Elimizdeki cam normalde artı 1.25 numara. Görüyorsunuz artı 1.25'te bile taban kısmı ne kadar kalın. Çünkü 7 prizma olduğu için. Şimdi bu tür prizmatik camlarda indeksini yani inceltme oranını 1.67, 1.74 ne yaparsanız yapın, normal camlara nazaran bu camlarda fazla incelik oluşmuyor. Çerçevenin çapına göre ne kadar küçük verirseniz prizmanın taban kısmı o kadar daha ince oluyor. Şimdi bu taban yükseldikçe, yani 7 prizm dioptri, 8 prizm dioptri, 10 prizm dioptri olarak arttıkça buradaki kalınlık artacak. Şimdi bu camlarda, bu tür camlarda indeks çok fazla bir önemi yok. Yani inceltme oranının çok fazla bir önemi yok. Yani aynısının 1.67 indeksinde ürettirseydik yine kalınlık itibariyle %80, %90 bu kadar kalın gelecek. Toparlıyorum. Prizmatik camlarda indeksini yüksek yapmanız inceliğe normal camlara nazaran çok fazla bir etki yaratmayacak. Etki şu yaratır. Çapını biraz küçük verirseniz, çerçevenin çapına göre biraz küçük verirseniz asıl incelik o zaman meydana geliyor. Ne kadar küçük çap olursa o kadar daha ince duracaktır. Önce manuel fakometrede nasıl göründüğüne bakalım. Tam orta merkezde göremezsiniz. Tabana yakın olan kısımda artı çıkıyor. Bakın farkındaysanız sol tarafta, tabanı da solda, şurada en ince taraf, en kalın taraf. Kalın tarafa daha tamamıyla yakın olacaktır. Şimdi bu kalın tarafı biraz daha şöyle alalım. Bakın içerisinde daha bakın orta merkeze doğru yaklaştı farkındaysanız. Normalde gördüğünüz gibi tam merkezi ortada ama prizmatik camı koyduğumuz zaman bakın sol tarafta kalıyor. Taban tarafa doğru kalıyor. Tabanı yukarı doğru çektiğimde bakın işaret de yukarı doğru çıkıyor. Bakın bunu yaklaştırdığım zaman, taban tarafa yaklaştırdığım zaman merkezi, bakın görüyorsunuz artı biraz daha içeride. Merkez artısı biraz daha içeride.
Tam ortasından baktığınızda bakın daha dışarıda. Yani taban tarafta. Şimdi normal tek odaklıdaki gibi, progresifdeki gibi odaklayarak bu camı yapamazsınız. Bunda önemli olan eksendir, tabanıdır, göz eksenidir. Ona göre montajını yapacağız. Şimdi taban tarafı biraz kalın olduğu için çerçevenin montajına geçmeden önce okuttuktan sonra kanalı biraz ön tarafa alıyoruz ki kalınlık çerçevenin arka kısmına düşsün. Yani önden bakıldığında çok fazla belli olmaması için cam kanalını ön tarafa doğru açacağız ki şöyle şu taraflarda açacağız ki geri kalan kalınlık çerçevenin arkasında kalsın. Evet. Sol camımız da çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi kanalı ön tarafa aldık ki kalınlığı arka tarafa verelim. Evet. Şimdi evet. Bakın. Gördüğünüz gibi kalınlığı içe verdik ve önden hiç belli değil. Komple bir silelim. Tekrar hep beraber bakalım. Evet, montajımız hazır. Şöyle bitmiş halini de göstereyim size. Bakın ön kısımdan hiç doğru düzgün belli bile değil kalınlıkları. Çünkü kalınlığı biz iç tarafa verdik. Sağ taraf 7 prizma, sol taraf 6 prizma. Görüyorsunuz 6 prizma olan 7'ye göre biraz daha ince. Prizmatik camlara antrefle kaplama uygulanabiliyor. Kolormatik yani fotokromik ham maddeye de prizmatik özellikler yapılabiliyor. Ve hatta progresif camlar bile artık prizmatik özellikli bile yapılabiliyor. Şimdi teslimat zamanımız. Bakalım Meltem Hanım nasıl görecek? Nasıl bir tepki bizi bekliyor? Hep birlikte görelim. Şimdi teslimat aşamasına geldik. Bakalım Meltem Hanım nasıl görecek? Kendisinde biraz endişeleri vardı, çok kalın duracak mı falan diye ama biz kalınlığı arka tarafa doğru verdik ve kalınlık ön tarafından hiç belli değil. Şimdi Meltem abla, öncelikle bak.
Hiçbir şey belli değil.
Bak arka tarafa doğru attık biz kalınlığı ki evet.
Şuraya.
Hı. Düz bakıldığında yani siz gözlüğü bu şekilde taktığınızda kimse sizin prizmatik kullandığınızı anlamayacak bile.
Anladım.
Şimdi en önemlisi bir takın bakalım nasıl göreceksiniz?
Evet, bu önemli. İnşallah şifa olur.
İnşallah biraz daha şöyle takarsak daha güzel olacak. Nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Güzel değil mi?
Çok şükür.
Öyle mi?
<laughs> Çok şükür.
<laughs>
Elinize sağlık. Şu anda güzel. Dışarıda da inşallah güzeldir. Araba kullanırken de güzeldir.
Şimdi endişe etmeyin. Diğer normal tek odaklı camlarınıza nazaran bu prizmatik camla araç kullanırken de dışarıda kullandığınız zaman da bilgisayar karşısında vesaire günün her koşullarında çok rahat bir şekilde kullanabileceksiniz.
İnşallah.
Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın.
Elinize sağlık.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bak, hiçbir şekilde kalınlık belli değil. Yani düz baktığın zaman, düz baktığında kalınlığın asla ve asla belli değil.
Yok yani bunu kimse normal gözlük zanneder.
Normal bak buradan inanın hiç prizmatik belli değil. Ama hani şöyle baktığımız zaman ancak birazcık belli oluyor.
Onu da bilen bilir. Yani ne demiştim?
Yani kesinlikle çok herkeste hani rastladığımız yani herkesin teşhisinde konulan bir durum değil bu prizmatik camlar.
Binde bir kişi de var bu durum. O yüzden
Ama çerçevede şeffaf ya abla. Çok bütünleşik duruyor. Hiç cam kalın gibi durmuyor yani.
Biraz sıkıştırabilir miyiz?
Onu yapacağım. Onu yapacağız. Sıkıştırırız tabii ki.
Güzel güzel. Elinize sağlık.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Güzel günler kullan ablam. Rica ederim.
Sağ olun.